All right, a good product can definitely bring a better self in terms of physical and mental. Thank you so much for sharing us your best product in GANO EXCEL. And of course, ladies and gents, here is the time for me to present you this gentleman, our GANO EXCEL leader all the way from Turkey. He would like to share us the most important lesson that he has learned as a GANO EXCEL leader. And together with that, what he considered as his great responsibility towards his team. So without further ado, here I present you Abdullah Altuntas.
GANO EXCEL Türkiye'den herkese merhaba. İsmim Abdullah Altuntaş. Aslen Konyalıyım. Ticaretle uğraşıyorum ve bir iş adamı olarak şu an hem Türkiye'de hem de yurt dışına ihracat olan bir firmamız var ve bir ticaretimiz var. Ve işin içerisindeyken insanlara hep sorduğu bir soru var. Abdullah Bey, her şey çok güzel anladım da diyor. Çok güzel bir iş adamısınız, çok iyi bir iş adamısınız ama siz neden GANO EXCEL yapıyorsunuz diye insanlar hep soruyor. Biz de nedenlerimizi ve hayallerimize ulaşmak için GANO EXCEL yaptığımızı, zaman eşittir para dengesini sağlamak için Gano Excel'in içerisinde bulunduğumuzu ifade ediyoruz. Önemli olan şu, GANO EXCEL sizi hayallerinize ulaştırabilecek bir iş fırsatıdır. Evet, ben 10 yıldır GANO EXCEL ticaretiyle uğraşıyorum ve şu anda binlerce ekibimiz var ve Gano Excel'de başarıya doğru adım atıyoruz. Evet, normalde iş adamı olarak da hayattan aldığımız birçok dersler vardır. Önemli olan sadece para kazanmak değil. Önemli olan çalıştığınız firmada ne dersler aldığınız ve bu derslerle beraber neler çıkarttığınız çok önemlidir. İşte Gano Excel'de çıkarttığım en büyük derslerden birisi sadakatti. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki dünyada da Türkiye'de de network firmalarının bir özelliği vardır. İnsanlar girerler ve başka bir firma geldiğinde başka bir firmaya geçerler. Yani hep firma değiştirirler. Onun için de firmaya sadakat gerekiyor. Eğer sadakatiniz varsa benim en büyük aldığım iş adamı veya iş dünyasında almadığım derslerin en büyüğünü Gano Excel'de aldım. O da sadakatti. Sadakatle yolunuza devam ederseniz, ham maddeye sadakatli olursanız, ürünlerine sadakatli olursanız, kazanç planına sadakatli olursanız bir gün mutlaka ama mutlaka siz de başarıya ulaşacaksınız. En büyük ders sadakattir. Pekala, sadakatin arkasından ne geliyor? Sabır geliyor. Öğrendiğim en büyük derslerden bir tanesi de sabırdı. Eğer sizler network ticaretinde ve GANO EXCEL yapıyorsanız ekibinize, herkese ama herkese sabretmeniz, en önemlisi önünüze çıkan tüm engellere sabretmeniz gerekiyor. İş dünyasında sabretmezseniz de olur ama en önemlisi nedir biliyor musunuz? Gano Excel'de sabırla yolunuzda devam ettiğinizde ama mutlaka bir gün o sabrın karşılığını almış oluyoruz.
Sabır, tamam, her şeye sabrettik. Bütün engellere sabrettik. Çevremizdeki negatif insanlara sabrettik. Ama en önemlisi bu aldığımız dersin arkasından gelen en önemli diğer bir ders var ki o da ne olursa olsun, karşınıza ne çıkarsa çıksın, siz kendi ışığınıza güveniyorsanız hiç kimse sizi rahatsız edemez. Önemli olan kendi ışığınıza güvenmek, bu da vazgeçmemektir. Eğer siz bu dersi çok iyi öğrenirseniz, bu dersi alırsanız vazgeçmeden, pes etmeden yoluna devam eden insanların bir gün mutlaka başarıya ulaştığını dünyada gördük, Türkiye'de gördük. Türkiye'de GANO EXCEL içerisinde başarmış birçok insanı gördük. Bu aldığımız dersler sayesinde ise biz ne yaptık arkadaşlar? Başarıya hep birlikte ekip olarak ulaştık. Evet, GANO EXCEL liderleri olarak hepimizin ekibimize karşı sorumlulukları var. Ama ilk önce başlangıçta kendimize karşı sorumluluklarımız var idi biliyorsunuz. Biz ilk önce bu sorumluluklarımızı yerine getirdik. Hayallerimizi gerçekleştirdik. İstediğimiz hayatı yaşayabilecek o fırsatı elde ettik. GANO EXCEL bize o hayatı verdi ve hayallerimizi bize yaşattı. Aslında hayal etmediklerimizi bize yaşatan bir firmayla şu anda zaten ticaretimizi yapıyoruz. Hepimiz de şu an biliyoruz ki ekibimizde yüzlerce, binlerce distribütörümüz var. Ve yüzlerce bayimiz var. Bu distribütörlerimize karşı liderler olarak en büyük sorumluluğumuz o insanların hayallerini gerçekleştirebilmek için onlarla beraber sahada olmak, onlarla beraber her yerde olmaktır. Bu sorumluluğu yerine getiremediğimiz zaman, onların hayallerini gerçekleştiremediğimiz zaman onlar başarıya gidemeyecek. Dolayısıyla biz de başarıya gidemeyeceğiz. Ekibin başarısı bizim başarımız demektir. Ekibin sorumluluklarını yerine getirdiğimiz zaman kendi sorumluluğumuzu zaten yerine getirmiş oluyoruz. En büyük sorumluluk hayallerinizi harekete geçirdiğiniz ekibinizdeki insanların hayallerini gerçekleştirebilmek için onlarla omuz omuza, yan yana mücadele etmek, onlarla sahada birlikte organize olmak, onlarla sahada çalışmak, kısaca sonuna kadar sabırla, sadakatle ve pes etmeden o sorumluluğu birlikte götürebilmektir. Bu sorumluluğu genellikle üstlenmeyen distribütörlerinin sonu genellikle belli. Başarısızlıkla sonuçlanıyor. Çünkü sadece hep kendini düşünüyor, kendi sorumluluğunu düşünüyor ama çok iyi bir lider, başarmış olan lider, dünyada birçok başarıyı elde etmiş olan lider, GANO Excel'in içerisindeki bütün başarılı liderlere baktığımızda aslında ekibindeki insanların hayallerini sorumluluk haline getirip onlara karşı sorumlu olduğunu hissettikten sonra onlarla birlikte harekete geçen insanlardır.
Sizlere sadece şunu söyleyeceğim. Ekibinizde belki ufak bir hayali olandan büyük bir hayali olana kadar hepsinin sorumluluğunu yüklenerek o insanların önünde bir lider olarak bu sorumlulukla hareket ederek başarıya gitmektir diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Thank you, Mr. Abdullah. You have told us what are the key points on being a leader. And thank you so much for bringing your team to another milestone. Thank you. Our greatest successes in life are often found in helping others to succeed. This is what Gano has been doing and will continue doing in future, helping our Gano members and leaders achieving success in health, wealth, and friendship. Ladies and gentlemen,